Prenses Semina.
Hazar gözlerini kapat, sana sürprizimiz var. Semina gel. Gel gel gel. Hazar'a sürpriz yapacağız, çok sevinecek. Hazar'a sürpriz yapacağız, çok sevinecek. Hadi ver kucağına. Kucağına indir.
Bak.
Sürpriz!
Uçak aldım.
Bak sana ne aldık Hazar.
Ne aldınız? Uçak.
Helikopter.
Helikopter. Bak bir şey.
Bak. Beğendin mi? Beğendin mi?
Koyalım mı? Evet hadi.
Kur, evet. Hadi kur.
Hadi.
Ay çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Helikopter. Çok beğendim Semina.
Çok beğendim Semina. Semina'ya teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Rica ederim de sen de Semina.
Rica ederim. Ama kırma, tamam mı? Bak döndürüyorum.
Evet.
Şimdi.
Helikopter uçuyor, helikopter. Işıklı ışıklı.
Kolay bak kolay.
Hadi git anneye de göster helikopterini. Göster anneye. Koş göster anneye. Koş sürprizini anneye göster hadi. Kalk.
Sizi oyuncaklar lazım. Bak.
Hadi şimdi Semina ile güzel güzel oynayın, tamam mı? Hadi. Hangi arabayı? Hangisini istiyorsun?
Bak bu turuncu.
Tamam gel. Bin.
Bile.
Rica ederim.
Kimin nerede?
Semina burada.
Bir yarış yapalım mı?
Hadi yarışın. Hadi yarışın.
Bak bu turuncu. Araba nerede?
Çalışmıyor mu araban Hazar? Çalışmıyor mu bu araba?
Evet.
O zaman sen sür Semina'yı hadi. İt arkadan sür Semina'yı. Düt düt. Düt düt. Düt düt. Brrr, halılara çarptınız. <laughs> Bir daha. Düt düt. Düt düt.
Oo, geri çarptı.
Yine çarptınız.
Oha!
Oh. <laughs>
Bebeğe hele.
Yakala. Çektik.
Yine çarptınız.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan.
Bu kutusu nerede?
Kutusu e, annenin odasında.
Şimdi bak. Tamam. Şimdi bak.
Tamam, siz şimdi Hazar'la güzel güzel oynayın, tamam mı teyze? Hadi bakalım.